One U I ana ekranı. Mesajlar. ApowerSoft ekran kaydedici. Dosya yönetici. Ayarlar. Sayfa iki bölü. Sayfa bir bölü. AppLock Pro. Bir bildirim.
Evet millet. Üçüncü bölümdeyiz. AppLock Pro'nun diğer ayarlarına ve nasıl uygulama kilitleyebilir gibi detaylarına değineceğiz. Uygulamaya geçelim.
AppLock Pro. Kimliğinizi doğrulayın. AppLock Pro.
Az önce parmak izini ayarlamıştık zaten. Parmak izini istedi bizden. Neyse. Devam ediyorum.
AppLock Pro. Go button düğme. Security Settings button. Settings button düğme. AppLock Pro.
Şimdi burada Settings button var. Secure Settings button var. Bir güvenlik ayarları, diğeri normal ayarlar. Normal ayarlara göz atacağız. Üçüncü bölümdeyiz.
Düğme. Uygulama ayarları. Genel. Uygulama. Dil Türkçe.
Dil var. Dilini değiştirebiliriz.
Karanlık mod geçersiz.
Karanlık modu var ki burası bu az gören ve görenler için olabilir.
Oto seçili. Anahtar kapalı. Oto se an, geliştirici. Anahtar kapalı. Gel, bizi değerlendirin. Uygulamayı paylaş. Problemi şikayet et. Daha fazla uygulama. Görünüm. Sahte ikon hesap makinesi anahtar kapalı. Kilit açma ekranını özelleştir. Sürüm bir nokta sıfır nokta üç. Kilit açma ekranını özelleştir. AppLock Pro. Düğme. Kilit açma ekranını özelleştir.
Buraya sizinle ilk defa değiniyor olacağız millet.
Mevcut tema. Arka plan rengini seç. Arka plan resmi seç. Varsayılan temayı geri yükle. Düğme. AppLock Pro.
Buna dokunmuyoruz zaten, bu bizim işimize yarayan bir şey değil.
Sahte ikon hesap makinesi anahtar kapalı.
Sahte ikonunu değiştirebiliriz. Ona sahte bir ikon yapabiliriz. Hesap makinesi gibi görünebilir. Yapmayacağız tabi. Bunu e, sesli anlatımın e, sesli anlatımda erişilebilir, erişilebilir bir şekilde anlaşılması için bunu uygulamalı e, değiniyoruz.
Kilit, sahte ikon, hesap makinesi. Hesap, geçerli olanın yerine sahte bir hesap makinesi simgesi ayarlamak ister misiniz? U, hayır düğme. Evet düğme.
Bunu ayarlamayacağız.
Hesap makinesi. Hayır düğme. AppLock Pro.
Tabi bunu sesli anlatımın erişilebilir anlaşılması için uyguluyoruz. Tekrar edeyim.
AppLock Pro.
Şimdi bu AppLock Pro nasıl uygulama kilitleyebilir? Yani uygulama kilitleme metodu nasıldır? Öbüründen e, farklı olan avantajı nedir? Şimdi burada
AppLock Pro. Go button düğme. Security Settings button düğme. Settings button düğme. bir. Sistem uygulamaları seçildi.
sistem uygulamaları var.
iki. Kullanıcı uygulamaları.
Kullanıcı uygulamaları var.
üç. Kilitli uygulamalar.
Kilitli uygulamalar var.
Şimdi buraya giriş yaptığımızda burada kilitli uygulamalarımızı görüp istemiyorsak e, kilitlerini kaldırabiliriz.
iki, bir. Sistem uygulamaları seçildi.
Ben burada sistem uygulamalarından YouTube'u bir deneyeceğim. Ya YouTube ya da Google Chrome ve bu sesli anlatımı uzatmadan bitireceğiz.
Erişilebilirlik. Facebook, Finder, Galaxy, Galeri. on. Google Play, Kamera, Kişi, Link, Mesaj, Prime, Radyo, Saat, Sa, Sistem, Türk, Takvim, Telef, V, YouTube, Unlock, YouTube.
Heh, buldum. Şimdi YouTube'u kilitledik. Örnek veriyorum.
Ana sayfa. Ana ekran. TikTok. YouTube. Kilidi açmak için applock Pro. Kimliğinizi doğrulayın.
Evet, kim, kimliğimizi doğrulayacağız.
YouTube. Pattern View düğme.
Heh, bizden desen istiyor. Ben parmak izi yerine desen girmek istiyorum.
Pattern cleared. Pattern drawing started. Dated. Pattern drawing completed. Pattern view düğme. Dated to pattern. Pattern drawing completed. YouTube. Yayınla. Bağlı değil.
Evet. Desenimizi girdik
One O ana ekranı. Ana sayfa. One O ana ekranı.
ve YouTube'a geldik.
Son uygu. bir. ApowerSoft. One O A. Gizli. ApowerSoft. Durdur. Kaydediyor. Durdur.
Evet millet. Bu konumuzun üçüncü bölümünde de uygulamanın e, Secure Settings ayarlarından hariç diğer ayarlar bölümüne değindik ve nasıl uygulama kilitler onu e, detaylı bir şekilde uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur ki bunun son ve üçüncü bölüm olduğunu da belirtelim. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz bildirim düğmesine dokunup tüm bildirimleri açabilirsiniz. Şunu da belirteyim. Açıklama kısmına uygulamanın ilgili linkini bırakıyor olacağım. Uygulamayı bir hafta içinde indirebilirsiniz. Yoksa ücretli olacak ki uygulamanın ee, şu anki fiyat etiketi de yirmi virgül doksan dokuz Türk lirası olarak ee, Play Store'da benim gördüğüm kadarıyla yirmi virgül doksan dokuz lira olarak belirlenmiş. Onu dört beş gün içinde ücretsiz indirebilirsiniz.
Burada kaydı bitiriyoruz.
Durak, durdur.